Farz et ki Arap Hasan'ın bölgesini vermedik. O zaman ne olacak? Bizim bölgemize taşmaya başlayacak.
En iyisi o bölgeyi verek, o sınırlar içinde kalsın.
Çağır.
Ali Silvan!
Merhaba ağalar.
Merhaba.
Merhaba ağa. Merhaba ağa. Merhaba ağa.
Merhaba.
Şimdi dinle Ali Silvan. Şu İstanbul haritasını görüyor musun?
Ulan bana Ali Silvan'ın kardeşi derler. Atın lan şunu dışarı!
Leman Çil, Bülent Alper'i kendi arzunla kocalığa kabul ediyor musun?
Evet.
Bülent Alper, Leman Çil'i kendi arzunla karılığa kabul ediyor musun?
Evet.
Sizler de şahit misiniz?
Evet. Evet.
İmzalayın.
Deniz, gel gel.
Medeni kanun gereği, belediye reisinin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Ne oldu? Bizimki hala ortada yok, ne yapacağım ben şimdi?
Bundan sonraki hayatınızda sizlere mutluluklar dilerim.
Canan abla, öteki damat hala ortada yok.
Allah Allah! Ne oldu acaba?
Öteki damadı gördün mü? Görmedim, daha gelmedi herhalde. Aradık, hiçbir yerde yok.
Şehnaz Çil, Metin
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çoruhlu.
Sevgili damatçığım, kardeşim, bu paraların hepsi senin. Al bu paraları, üç dört ay görünme. Antalya'ya git. Arkadaş istediğin yere götürecek. Anlaşıldı mı?
Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin? Bizim sevgimizde tezahürat yoktur. Bizim sevgimiz nah buradadır. Hadi git, gelinliğini giy.
Nikah?
Yıldırım. Tebrik ederim. Tebrikler.
Ben de seni kutlarım abi.
<laughs> Sağ ol. Ee, maliyeci, evlendin artık ha? <laughs> Kaç para alıyorsun?
Yüz bin lirayı buluyor, ikramiye falan.
Gel benimle çalış.
Ben sizin işlerden anlamam abi.
Öyle değil, bizde para çok ama ne iş yapacağımızı bilmiyoruz. Sen benim paralarımı çalıştıracaksın, aklayacaksın. İstediğin işi kurabilirsin, serbestsin. Her şeyin sahibi sen görüneceksin. Benimle arada sırada o da gizli görüşeceksin. İlk etapta beş yüz milyon. Yeter mi?
Be, be, beş yüz milyon mu?
Paraya sıkışırsan istediğin zaman arayabilirsin. Tamam mı?
Ha.
Hı.
Ay of!
Günaydın.
Günaydın efendim. Bey telefonda.
Bağla. İlkay Bey, saygılar.
İşinizi hallettik Bülent.
İlgileneceğinizden emindim. Ankara'ya zaman dışarıdan iş almaya bakın. Hava yolları. Şu anda ne kadara ihtiyacımız var? Yarım milyar yeter mi?
Yeter efendim.
A video, iyisiniz. Video kanunu bizi ne kadar etkiler?
Bizi olumlu etkileyecektir efendim. Küçük şirketler düşünsün.
İkinci kanalla ilgili gelecek toplantıda rapor istiyorum. Ağırlığımızı oraya verelim. Peki. Evet, otelcilik, rezalet. Bakın İsmet Bey, bizim şirketlerimizde bulamadık, halledemedik, yapamadık, yok, yoktur. Yaptık, yaptık, yaptık. Başarımızın sırrı budur. Derhal kendinize başka bir iş bulun.
Bülent Bey, ne kadar güçlü olursanız olun muhakkak sizi de yenecek biri vardır. O da beklemediğiniz kişidir.
Toplantı bitmiştir.